Frene bastığınızda bir cızırtı sesi geldiğinde bunu dikkate alın arkadaşlar. Bakın bu araçta bu dikkate alınmamış. Şu anda teker kilitlemiş. Nedenini şimdi göstereceğim. Çevirmeye çalışalım ustam. Dönmüyor. Şu anda diske ulaştık. Havada uçuşan metal tozlarını görüyorum. Disk tamamen gitmiş arkadaşlar. Balata artık diskle birleşmiş. Bakın bunlar da demir tozları. Her yerde. Balata resmen yapışmış. Çıkan balatalar bu şekilde. Baksanıza arkadaşlar. Demiri bile eritecekmiş. Kaynama noktasına gelmiş artık. Diskle kaynayıp bir aile olacakmış. Yeni balatalar bu şekilde. Bakın görüyorsunuz balatanın yüzeyini. Fark bu. Disk sabitleme cıvataları gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Buralara biz herhangi bir müdahale yapmadık. Yeni balata montajı yapılıyor. Müşterimiz ne yazık ki disk değişimini talep etmedi. Bu yüzden sadece balata değişimi gerçekleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi normalde bu şekilde dönmesi gerekiyor. Bu da sağ tarafın diski. Son olarak torklama işlemi de gerçekleştirildi. Hareket etmeden önce muhakkak freni pompalayın. Yoksa bir yere çarpabilirsiniz. Şu an araba tamam.